Geldi. Emirhan ceza sahasına doğru gönderdi. Recep Efe vurdu. Top ağlarla buluştu. elli ikinci dakikada duran topta Fenerbahçe farkı bire indiriyor. Savunmadan ileri çıktı. Golü kaydetti Recep Efe. Emirhan'ın bu ortası Recep Efe'nin. Yiğit topa yakın, onun kontrolünde Furkan. Uzun gönderdi Emirhan. Offside yok pozisyonda. Emirhan kontrol etti. Emirhan pası geçmedi. Baskıyı sürdürüyor ön alanda. Şimdi Melih baktı kaleye, vurmadı. Melih vurdu Mehmet. İkinci pozisyon Emirhan. sekseninci dakika iki iki. Emirhan Arkutçu. seksende skor iki ikiye geldi. Önce Melih vurdu. Mehmet Yağmur gole izin vermedi. Devamında Emirhan topu ağlara gönderiyor.
Bayrak kalktı. Gol geçerliliği kazanmadı. Top oyunda. Topu kazandık. Ensar Brajic sağına bıraktı. Şimdi etkili geliyoruz. Emirhan'ın koşusu var. Sağ kanattan geldik şimdi. Haydi orta. En arkaya doğru. Melih Bostan indirdi. Bir şut ve gol! Ensar Brajic! doksan artı altı beraberlik golü. Melih Bostan indirdi. Brajic attı. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Ensar Brajic Fenerbahçe formasıyla ilk golünü atıyor. Son saniyeler işte Enes böyle kesti arkaya. Çok güzel indirdi Melih ve Brajic'ten mükemmel.
Efecan. Efecan yaptı ortasını. Furkan'dan önce Yiğit kafayı vurdu. Topun indiği yerde Muhammed var. Muhammed'den pas Bora'ya. Bora Aydınlık. Alihan'dan. Alihan'ın yanından pasını gönderdi. Şimdi Melih Bostan topu atak yaptı. Melih Bostan Yiğithan mücadelesi. Melih Bostan bıraktı pasını. Bora Aydın'ın vuruşu. Top ağlara gitti. Gol oldu. Ani atakta golü buluyoruz. yirmi altıncı dakika. Bora Aydınlık maçta durumu bir bire getiriyor. Melih Bostan topu Bora'nın önüne çok iyi bıraktı ve Bora Aydınlık yirmi altıncı dakikada maça eşitliği getirdi. on yedi yaşındaki oyuncumuz bu sezon ilk golünü kaydetmiş oldu böylelikle.
yirmi altıncı dakikada Melih Bostan'ın pasında Bora Aydınlık on dokuz yaş altı futbol takımımıza bir sıfır geriye düştüğü maçta bir birlik eşitliği getiren isim olmuştu. Ahmet Necat'tan Bora'ya. Bora. Bora Aydınlık. Şimdi Enes yerden pas Melih Bostan'a. Sevdiği toplar Melih Bostan. Sağda Emirhan boş. Melih Bostan'ın pası ters vuruş, top ağlara gitti. iki bir oldu. yirmi sekizinci dakika. üç dakikada iki gol. bir sıfır geriye düştüğümüz maçta Göztepe karşısında iki birlik üstünlüğü yakalıyoruz. Bostan'ın geliştirdiği atakta Melih topu kale alanına doğru çevirmek istemişti. Göztepe köşe vuruşunu kullanmak üzere. Enes kale alana doğru yaptı ortasını, kafayla uzaklaştırdılar. Şimdi bir şut şansı, top ağlara gitti, harika gol. Ahmet Necat topu bir anda önünde buldu. Bekletmeden yatarak sert ve etkili bir vuruş Ahmet Necat'tan. kırk ikinci dakikada maçta durumu üç bire getiriyor Sarı lacivertli ekibimiz. İğne deliğinden topu geçirdi Ahmet Necat. Top direkt dibinden ağlara gitti ve bir sıfır geriye düştüğümüz maçta üç birlik üstünlüğü yakalıyoruz Göztepe karşısında. Ahmet Necat Ay.
Atahan uzun gönderdi. Melih ilk müdahaleyi yaptı. Hava topu mücadelesinde Enes, İshak topu yere indirdi. Pası Erkan Arda, baktı kaleye. Erkan Arda vurdu ve gol! otuz yedide gol geldi. Fenerbahçe Erkan Arda ile golü buluyor. Erkan Arda'nın müthiş golü Fenerbahçe Alanyaspor karşısında bir sıfır önde. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Ceza sahası ön çizgisi üzeri. Erkan Arda. Erkan Arda tek paslarda başarı var. Ensar tekrar Erkan Arda'nın koşu yoluna doğru iyi bir pas. Erkan Arda rakibini geçti. Yaptı ortasını, arkadan geldi. Jinho topu filelerle buluşturdu. Organize geldi Fenerbahçe. yetmiş dokuzda iki bir öne geçiyor Sarı lacivertli ekibimiz. Gol Güney Koreli futbolcumuz Jinho. Erkan Arda işte böyle rakibinden kurtuldu. Yaptı ortasını. Çağrı'yı aşan top Jinho tek vuruşta Cem'i mağlup ediyor. Fenerbahçe iki bir öne geçiyor.
Melih hızlı, top hızlı. Yusuf Eren geriye doğru dönmek isterken Ensar Brajic girdi araya. Ensar Brajic, Melih var yanında. Ensar bıraktı Melih'e. Melih kaleciyle karşı karşıya. Kaleciden de sıyrıldı. Melih Bostan ve gol. kırk dokuzuncu dakikada Melih Bostan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz.
Ensar Brahic'in pasında Melih Bostan kaleciden de sıyrıldı ve topu ağlara gönderdi. Melih Bostan girdik artık maçta, işaret geldi. Çağatay'ın ortası. Arka direkte yükseklik kazanan top. Kafa vuruşu. Kaleci direkten dönen top, atak sürüyor. Bir vuruş ve gol. Yiğit Efe Demir seksen altıncı dakikada bir kez daha öne geçiyoruz. seksen altıncı dakikada Yiğit Efe Demir savun. Boşta kalan top. Bu kez de Çağatay uzaklaştırdı topu. Çağrı. Rakibinden sıyrıldı Çağrı. Önünde kimse yok Çağrı'nın, kaleci dışında. Çağrı. Kaleciyle karşı karşıya. Çağrı'nın vuruşu ve gol. Çağrı Fedai duraklama bölümünde Fenerbahçe'mizi rahatlatan gol Çağrı Fedai'den geliyor. Bu golün santrası yapılmıyor. Çağrı'nın attığı golle birlikte üçüncü golü buluyor ve M K Ankara Gücü'nü üç
İkinci dakika sona eriyor. İşaret geldi maçın hakeminden Melih Bostan. Melih Bostan geldi. Melih Bostan top ve kaleciyi farklı köşelere gönderiyor. Karşılaşmanın üçüncü dakikasında on dokuz yaş altı futbol takımımız Melih Bostan'ın penaltıdan kaydettiği golle Adana Demirspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Penaltıyı da yaptıran isimdi Melih Bostan. Gelmişti o maçta. Recep Efe şimdi Mehmet Can'la oynadı. Mehmet Can Bora yanına sokuldu. Muhammed'i tercih etti. Muhammed savunma arkasında güzel top şimdi Emirhan. Offside yok Emirhan. Emirhan kale alana doğru çevirdi. Jinho'nun vuruşu. Kaleci ikinci pozisyon Melih Bostan. onuncu dakika. Kendisinin ve takımının ikinci golüne imza atıyor. Kaleciden seken topta takipçiliğini sürdürüyor Melih Bostan. Fenerbahçe on dokuz yaş altı futbol takımımız Adana Demirspor karşısında. Mehmetcan, Ahmet Necat, Erkan Arda alamadı topu önüne ama baskısını sürdürüyor. Erkan Arda girdi topla rakibinin arasına, ardından da golü yaptı. Savunma arkasına çok güzel bir koşu. Ardından da savunmanın hatasını affetmiyor Erkan Arda Çağdaş. elli altıncı dakika. Maçta durumu üç sıfıra getiriyor on dokuz yaş altı futbol takımımız.
Ahmet Necat'tan savunma arkasına güzel bir top. Hicran Ali topu önüne alamadı. Araya girdi Erkan Arda ve Recep Efe'den Ahmet Necat'a. Ahmet Necat şimdi topu rakibinden kurtardı Enes. Enes ortaya taşıdı topu. Dengesini kaybetti. Oyun devam ediyor. Cino. Cino'nun pası Emirhan. Ortaya hareketlenen Çağrı var. Emirhan kendi gitti. Düzeltti topu. Emirhan'ın vuruşu direğe çarpan top ağlara gitti. Dördüncü gol atıyoruz yetmiş birinci dakikada. Topu önüne çok iyi aldı. Ardından düzgün vuruşuyla topu ağlara gönderiyor.
Top Jinho ile hatamız sürüyor. Jinho Jo. Jinho iki oyuncu arasından sıyrılma arayışında Jinho. Orada top kaybı geldi. Baskımız sonuç verdi. Emirhan sağ kanattan topla ceza sahasına girdi. Emirhan çevirdi. Erkan Arda'nın vuruşu savunmaya da çarpan top gol. Jinho Jo çevirdi. Erkan Arda otuz birinci dakikada takımımızı bir sıfır öne geçiren golü kaydediyor. Kaptanın golüyle Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte burada asisti yapan isim Emirhan Arkutçu. Gol de Erkan Arda Çağdaş'tan geldi.
İsimler rakip ceza alanına hareketlendi. Emirhan köşe vuruşunu kullandı. Ön direkte Ensar vurdu, gol! Ensar Brahic'in kafası yirmi dördüncü dakikada Fenerbahçe bir sıfır önde. Gol Ensar Brahic. Bu sezon ikinci golünü atıyor. Daha önce İstanbulspor ağlarını doksan artı altıncı dakikada havalandırmıştı. yirmi dördüncü dakikada Gaziantep karşısında çok şık bir kafa vuruşuyla bir kez daha fileleri havalandırdı ve Fenerbahçe'mizi bir... Yine aynı nokta. Enes bir kez daha topun başında. Bu kez arka direğe doğru Melih'in kafa vuruşu. yetmiş yedide farkı ikiye çıkartıyor Fenerbahçe. İki korner, iki gol. İlk yarıda yirmi dördüncü dakikada Emirhan köşe vuruşunu kullanmıştı. Ensar'ın kafa vuruşunda Fenerbahçe bir sıfır öne geçmişti. Dakikalar yetmiş yediyi gösterdiğinde bu kez Enes topun başına geldi. Köşe vuruşunu o kullandı. Melih Bostan farkı ikiye çıkarttı. Fenerbahçe Gaziantep karşısında iki sıfır önde. altmışıncı dakikada oyuna girdi. Melih yetmiş yedide golünü kaydetti golcü oyuncu. Bu sezon Ankaragücü ve Adana Demirspor karşılaşmaları.